Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 6 Ocak 2014 Ay günündeyiz. Bugün sosyal iletişimlerinizde ilginizi çekecek birçok konunun konusu açılabilir ve bunlar hakkında daha fazla şey öğrenmek isterken de sohbetleriniz uzayabilir. Sohbete dalıp da günlük işlerinizi unutmamaya özen gösterin. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 6 Ocak 2014 Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay sabah 11.45'te Venüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Haftanın ilk gününde önemli iş ve girişimlerimizi sabah erken saatlerde yapmak daha doğru olabilir. Çünkü Ay 11.45'ten itibaren gece saatlerine kadar boşlukta olacak. Bu nedenle günlük işlerde verim almamız biraz zorlaşabilir ya da yavaşlayabilir. Değişken şartlar gündeme gelebilir. Sosyal ilişkiler, eğlenceli ve keyifli faaliyetlerle ilgilenmek için günü değerlendirebiliriz. Ay akşam 21.46'dan itibaren Koç burcuna geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.